Dur, hemen orada kal. Sen benim kayıp kardeşim misin?
Sanmam.
Bir bakayım. Vay canına. Ben kaçırıldığımda kardeşim kayboldu. Artık özgürüm, onu bulacağım.
Kardeşin miyim?
Sanmam.
Tabii, tıpatıp aynıyız.
Buna katılmıyorum.
Hadi deneyelim.
Sen benim kardeşim değilsin.
Vay be, hep bir kardeş isterdim.
Ama ben zaten varım.
Aa, doğru.
Beni oyalama. Kardeşimi bulmalıyım. Sen, sen güçlü görünüyorsun tıpkı onun gibi.
Ben güçlüyüm. Sunucudaki en güçlüyüm.
Seninle konuşmuyorum, onunla konuşuyorum. Evet, sen güçlü ve kaslısın tıpkı onun gibi.
Nerd, kaslı. Ha ha ha. Bunu beklemiyordum.
Test edeyim. Sen benim kardeşim değilsin.
Güçsüz kaldı. Ha ha.
Squid, belki kardeşimsindir, ne dersin? Senin de şapkan benim gibi.
Hmm, biraz mantıklı ama senin kardeşin olamam.
Ne? Neden ki?
Aptallık aileden gelir, sen yeterince aptal değilsin. Bekle, öyle demek istemedim.
Evet, kesinlikle benim kardeşim değilsin.
Gördün mü? Söylemiştim.
Gerçek kardeşimi bulabilecek miyim acaba?
Dino Kid sen misin?
Bir canavar.
Dur kaçma. Sanırım ben senin kardeşinim.
Ama baykuşsun.
Evet ama seni bulmak için Knoxy'nin biyolinkindeki harika modunu kullanarak baykuşa dönüştüm.
Bir bakalım. Dino kardeş, gerçekten sen misin? Aileni seviyorsan beğen.